İstanbul'da çok sayıda iş yerine girip kasaları araçlarına yükleyerek çalan on şüpheli, on üç adrese yapılan eş zamanlı operasyonla gözaltına alındı. Şüphelilerin hırsızlık yaptıkları anlarsa güvenlik kameralarına yansıdı. Fatih ve Güngören'de yaklaşık son dört ayda gerçekleşen on beş hırsızlık olayı üzerine emniyet birimlerince çalışma başlatıldı. Çalışmalar kapsamında şüphelileri takibe alan polis ekipleri operasyon için düğmeye bastı. Güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen polis ekipleri şüphelilerin kimliklerini tek tek tespit etti. Ardından beş Eylül'de Esenler, Bayrampaşa, Bağcılar, Fatih, Başakşehir, Sultangazi, Zeytinburnu ve Bakırköy'deki on üç adrese eş zamanlı operasyon yapıldı. Operasyonlarda on şüpheli yakalandı. Evlerde yapılan aramalarda ise bir ruhsatsız silahla otuz mermi ele geçirildi. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Haklarında on iş yerinden hırsızlık, bir gasp, dört plaka hırsızlığı suçundan işlem yapılan şüphelilerden yedisi tutuklanırken üç şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Öte yandan hırsızlık anları da kameraya yansıdı. Güvenlik kamera görüntülerinde şüphelilerin para kasalarını taşıyarak dışarı çıkardıkları ve geldikleri otomobillere yükleyerek kaçtıkları görülüyor. Bir diğer görüntüye ise hırsızların çaldıklarını yere düşürerek dağıttıkları, ardından paniğe kapılarak kaçtıkları yansıyor.